Evet arkadaşlar, bugün sizlerleyim ve yanımda hiç kimse yok. Çünkü arabadayım yani. O kadar söyleyeyim. Bayağıdır haberler göndermiyordum ama şimdi göndereceğim. Roblox'un açılması bir ay kaldı. Ama 1 Ocak'ta açılacağını söylüyorlar. Ama bu yalanmış. Ben de bunu fark ettim ve hemen videoyu başlattım. Çünkü bayağıdır Roblox'la ilgili bir şeyler atmıyordum dün de. Yani öyle söyleyeyim. Ama işte böyle bir haberle karşılaştım. Bugünlük bu kadardı maalesef. Ama yani eski Ceren Kaynar'ın da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.